Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Zahmetin Sonsuzluğu Bunalım'ın 5. haftasını oynayacağız. İlk 4 haftanın birleşimi yani. Görevleri zaten biliyorsunuz. Bu 5. haftayı şu sınıftan bir şampiyon olmadan tamamla. Kafanıza göre daha önceki gittiğiniz haftalardaki takımınızı kurabilirsiniz. Şimdi ilk önce ben böyle bir takım deneyeceğim. Herkül, Kozmik Hayalet Sürücü ve Heimdall. Sadece kozmikleri kullanacağım. Çünkü buradaki 4 şampiyona da Kozmik Hayalet Sürücü ve Herkül kullanabiliyoruz. Daha doğrusu hepsini Herkül kullanabiliriz sanırım ama Kozmik Hayalet Sürücüyü de başkalarına kullanacağım. Evet, şimdi başlayalım maceraya. Başkalarına dediğim yani atıyorum 3'ünü Herkül kullansam birine Kozmik Hayalet kullanırım gibisinden. Evet. Bunların hepsini karolarını tek tek biliyorsunuz arkadaşlar. İlk haftalarda hepsinden bahsettik. Evet. Havok'la başlayalım o zaman. Zaten başkasıyla başlayamayız. Evet. Havok'a Herkül kullanacağım. Havok'un karosunda iyileşme engeli pasif, parçalanan zırh ve güç manipülasyonu bağışıklığı vardı biliyorsunuz. Şu hareket ettirilemez nesne, güçlendirilmiş siper falan sıkıntıydı. Ve sonra üstümüzden zayıflatıcı temizlememek için de onun bloğuna vurmamamız gerekiyor. Havok'un bloğuna vurmadan oynayacağız. Bu yüzden Herkül'le başlıyoruz. Şimdi tabii ki üstümüzde takviye varken vurmamamız lazım. Heimdall da bize destek olsun diye var. Hemen yüklerimizi biriktirelim. L1 attırmayın. Ben de Herkül'e L1 atmıyorum. Kritik vurmayayım diye. Daha yavaş plazma basmasını istiyoruz. İnşallah atacak. Duvara geldik ya. Resmen duvara geldik. Heh. Çok zahmet oluyor Havoka'da değil mi arkadaşlar? Adam zahmet verip özel saldırı atıyor. Çok zor iş bu. Şöyle L2 atalım. Evet, bekleyelim. Plazmaları bir şekilde dengeliyorum. Bir 12 yük yapalım. Alalım bir L2 şimdi. İnşallah alacağız. Heh, aldık vallahi. L1 asla. Ağır saldırı da attırın böyle plazmalarını çevirsin. Ay iyi üstüne koştum. Neyse ki üstünde takviye yoktu. Aa yo, çalışmadı. Bloğa vurmayacağız. Unutmayın. Evet, hala bir kere plazma patlatmadık ama iyicene birikiyor plazmalar. İyileşme engeli de yapamıyor. Yani iyileşme de yapamıyoruz. Şöyle kızdırılmış atalım da garanti atsın. Hah. Aynen böyle. Devam edelim. Ağır saldırıya kaçırtın arada onu. Bekliyorum. Ağır saldırı. Gördüğünüz gibi bir kere bile L1 atmıyor. Ve üstünde plazma kalmadı şu anda Havok'un.
Ay yürüyerek vurulur mu? Vurulur mu şimdi ya? Yürüyerek vurulunur mu şimdi ya? Çok ayıp etti ya gerçekten. Ne güzel gidiyorduk. En azından canımızı biraz geri aldık. Bir L2 daha alalım. Ama taktiği anladınız. Full canla bile çıkarsınız bu dövüşten. Hiç patlamıyor plazmalar bu şekilde. Bak gene yürüyerek vuracak. Son dakika vazgeçirdik galiba Havok'u. Evet, L1'e bekliyoruz. Gene bloğa vurdu full. Evet, L2. 3 plazmada kaldık gördüğünüz gibi. Hiç patlamıyor bu plazmalar üstümüzden. Çünkü L1 atmıyorum hiç. Kritik, deli gibi kritik vururum L1 atarsam. Alıkoyma şeklinde hele. Ve indirdik Havok'u. Orada yürüyerek vurmasa dediğim gibi full canla çıkacaktık. 2 dakika 53 saniye mi aldı sadece. Sırada Nick Fury var. Nick Fury biraz can yenileme yeri diyebilirim arkadaşlar. Biraz sinir bozucu bir dövüş Nick Fury ama can yenileyebiliriz burada. Biliyorsunuz Nick Fury'de taktiksel uyum, bıçak ve kusurlu savunma karoları vardı. Kusurlu savunma karosunda blok becerisi uyguladığınız zaman üstünüze yönünü şaşırt alıyorsunuz. Bloğuna vursanız da üstünüze kanama alıyorsunuz. Herkül kanamaya da biraz dayanıklı biliyorsunuz. Yanıp tükenme var. Üstünüzde zayıflatıcı varken Nick Fury'nin güç barı azalmıyor biliyorsunuz. Sert karşılık var. Zayıflatıcı atan birini getirmeyin. Yani hasar veren zayıflatıcı atan birini. Ve zayıf düşüren telafi. İşte asıl bu. Pardon. Asıl bu şey yapıyor. Muhafızın özel saldırı harcamamasını sağlıyor. Şu yanıp tükenme neydi? Bir özel saldırı ettikleri her defasında yük başına özel saldırı gücünü %10 artıran bir adet yanma yükü kazanır. 10 adet daha fazla bir yüküne sahibince 10 adet kaldırılır ve güç kilidi uygulanıyor. Muhafıza. Evet, bu bizim işimize yarayan bir karoydu. Saldırganın muhafızı özel saldırına kaynaklı herhangi bir darbeye karşılık becerisini tekrar defasında tamamdır. Evet, bu bizim işimize yarayacak bir karo. Şimdi hatırladım. Lehimize miydi, aleyhimize miydi? Tam hatırlayamadım. 10 yük oldum, onun gücünü kilitliyoruz. Aman o esnada üstünüzde zayıflatıcı olmasın, dikkat edin. Yine 12'ye çıkalım şimdi. Hop, yürüyerek vuruyordu. Evet, bakın yönünü şaşırt alıyoruz üstümüze. Nick Fury'e L1 attırmayın. Şöyle bloğuna vurup arada şey yapabilirsiniz. Şimdi L2 alalım. Harcamayacak güç barı. Bekleyelim. Şansa bak ya. Heh, tamam, kanama aldık. Güzel. Canımı yenileyim diye aldım. Biraz da bekliyoruz. Evet. Şimdi atabilir bir daha. Hı.
L2'sini getirdik gene. Güzel. Dövmeye devam ediyoruz. Şimdi üstümüzde zayıflatıcı yokken bir kere daha L2'sinden falan kaçarsak güzel olur. Allah'ım L1 yedik ya. Aa, şansa bak. İyi kaçış yaptım. İyi güzel kaçış oldu bu. Canımızı da fulluyoruz. Şimdi bu epey vuracaktır. İşte böyle. Ve çok güzel canını aldık. L1'ini atmaz. Unutmayın. 16 ile 19 yük arasında L1 atmaz Nick Fury. Bu Nick Fury'nin mekanizması. Kabam öyle yapmış. Ve geldik ikinci cana. Biraz daha canımızı fullleyelim diyorum ben çıkmadan. Zamanımız bol. Bunu bölün. Yani yayın bunu. Canınızı fullleyecek şekilde. Ayrıca onun canının bitmesini de bekleyin. İkinci kanamayı aldık. Daha da artıyor canımız. Tamam, devam edelim. Artık sersem bağışı, bunu da unutmayın. Bakın şimdi 16 yükte kalması benim işime yarar. Çünkü L1 atmaz. Ama yürüyerek vurur. <laughs> Yürüyerek vurdu ya. Neyse, canımız kritik seviyeye inmedi. Ve gücü kilitlendi Nick Fury'nin. Şimdi sürekli alıkoyma yaparak döverim ben bunu indirene kadar. Aynen böyle. Ve indirdik. Evet, orada yürüyerek vurmasaydı çok güzel canımız artacaktı. Bir sonraki dövüşe daha doğrusu. Ay ne hedef ödülmüş. Hiç nefret ediyorum şu takvimden. Evet, geldik Terrax Efendi'ye. Terrax Efendi'de kozmik alet sürücüyü kullanacağım. Burada Herkül de kullanılır gerçi. Çok uzaklardan gelen güçlü. Özel teslimat karoları falan var. Atılmaz zayıflığı. Kullanalım bakalım. Baksanıza nasıl hasar veriyor. Şimdi alıkoyma yapmam lazım. Çok güzel. Aa, hiç kritik vurmadı. İlginç.
Bir alıkoyma daha getirdik. Şunu yenileyelim ne olur ne olmaz. Hah. Ah be, yürüyerek vurdu. Neyse ki Heimdall koruyor bizi. Bir L2 almam lazım. Ne yapıyor bu ya? Şimdi lanetleme yapalım. Özel saldırıyla alıkoyma yaptım, gördünüz mü? %3. Ve <laughs> %2 kala hallettik. İşte böyle. Ve akrep kaldı arkadaşlar. Bakalım akrep zorlayacaktır birazcık tabii ki. Bakalım bitkinlik karosu vardı. Güçlendirilmiş siper. Dobra dobra tarz 2. Bakalım bir kritik darbe indirilmesi sonucu saldırganın combo sayıcına 2 ekleme. Direnmek boşuna. Aynen şimdi hatırladım. Buna siper yapmadan oynayacaktık. Yani şey yapmak istemiyorsak şu güç kazanmayı almamamız gerek. Eğer üstümüze neydi onun adı, korkutma alırsak hızlı oynayarak. Bitkinliğe de dikkat etmek lazım. Korkutmayı dikkatli alacağız o yüzden. Onun dışında Akrep de Terrax gibi konuşamadım. Terrax gibi L1 attırmayacağız. L2'sini attıracağız hep. Allah'ım şu salak uyarıyı da veriyor sürekli. Evet, Herkül'le başlayalım bakalım. Hiç eşya kullanmadık daha. Bakalım bir diriltme gider mi? Keşke pot bassaydım biraz. Ay işte bundan çok korkuyordum ya. Özel saldırı kullanmamı da zorunlu kılıyor bu. Yo, hemen L2'mi getireyim. Aynen. Şimdi biraz daha bekleyeceğiz. Şöyle geri çekilelim. Ah canım gitti ya. Neyse gitsin gitsin, tamam. Şimdi duralım bakalım. Evet, zehir aldık üstümüze. Biz bunu yere devirmeliydik. Akrebi de iyi unutmuşum. Heimdall devreye girdi.
Ay o nasıl değdi son dakika ya? Anlamadım işte. Ay kışkırtma da var üstümüzde o yüzden. Şey oluyor. Bize devirmek lazım. Abi tam özel saldırıya basıyordum. Tam özel saldırıya basıyordum arkadaşlar. Tam zamanında gitti ya. Gerçekten tam zamanında gitti. Özel saldırıya basmak üzereydim. Abi çok kötü oldu ya. Ay buna niye pot basmadım peki ben? İnatla pot basmıyorum arkadaşlar. Bir dokunsa öleceğiz. Atma L1. Tabii ki atacak L1 ya. Ay L3'üm de oldu. Gerçekten akrepte şansım hiç yaver gitmedi ya. Atlayalım, nasılsa öleceğiz birazdan. Evet öldük. Doldu çünkü şeyin süresi. Şu adını siz koyun. Güç bara doldu mu özel saldırı atmamız gerektiren karo. Evet Herkül'e bir diriltme kullanıyorum o yüzden. Ama cidden burada diriltme kullanılmaz yani. Herkül'e dümdüz gidersiniz buraya arkadaşlar çok rahat bir şekilde. Ya ne yapıyor görüyor musunuz? Adam yerinde ağır saldırı atıyor durduk yere. Anlamıyorum niye böyle yapıyor bu akrep ya. Bak gene yaptı aynısını. Hı. Evet güzel. Şimdi bekleyelim L2'sini atsın. Güzel. Önce bir yere devirmek lazım. Aynen. Şimdi L2. Hakikaten çok boşuna kullandım diriltmeye. Alın bitti bile. İşte bu kadar. Evet sadece bir diriltmeye mal oldu. Ama rahat gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu diriltmesiz alırdınız. Ben pot bassam hele zaten direkt diriltmesiz alırdım. Rahatça tamamlayabilirsiniz. Şimdi geri dönelim. Evet. Gördüğünüz gibi 5 görevi tamamladık. Sadece kozmik olmadan tamamlama kaldı. Onda da takımımı göstereceğim sizlere. Şimdi tek tek alalım bunları.
Evet. Bundan sonraki videomda dediğim gibi mutantları kullanacağım. Sadece Herkül'ü getirseniz bile olur arkadaşlar. Terrax'a sadece kozmik hayalet sürücü kullandım gördüğünüz gibi. Onun dışında Heimdall tamamen destek amaçlıydı. Heimdall yerine başka bir kozmik de getirebilirsiniz isterseniz ama Heimdall güzel oluyor. Sadece Herkül ve kozmik hayalet sürücü yeterli oluyor çünkü. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.